Hoş bulduk. 31 ileride herhalde. Yolculuk Beyrut. Oradan da Şam'a geçiyoruz. Yeni bir proje aldık. Hayırlı olsun bakalım.
Şam. Kokuyu da al, kokuyu. Kokuyu hissettirelim. Şu anda Lübnan'dayız.
Evet.
Birazdan Şam'a gidiyoruz.
Samet'i bırakıyoruz.
Şam'da görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Ne lazım?
Yolda gelirken müziğe koruyoruz amına koyuyoruz.
Sen Türk, bize Arapça.
Bizde her şey var babacığım. İbrahim Tatlıses'ten koyuyoruz gidiyoruz abi. 120, 130, 140.
Burası Lübnan.
Lübnan.
İlk set günü mü diyorsun?
Birinci gün. Merhaba kardeşim. Hadi bakalım. Suriye'deki atlarımız. Mustafa sen bu işi biliyorsun. Heh. Yatır gitsin o. Bir iki adım atla. Evet. Süper. Videon olsun bize. Mermi. Kes.
Yallah yallah.
Yallah yallah habibi. Yallah habibi.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam habibi.
Habibi, ufak bir röportaj yapalım seninle.
Tabii buyurun.
Efendim birazdan oyuncunun yerine double olarak at düşüreceksiniz. Kızaklama şekli.
Evet.
Var mı bize söylemek istediğiniz herhangi bir şey?
Yani söylemek istediğimiz inşallah güzel bir sahne yapacağız. Suriye'deyiz. Yani Aziz hocamla inşallah güzel bir sahneye imza atacağız. Temellimiz sakatlık olmadan güzel bir sahne yapmak.
Aynen inşallah. İnşallah sakatsız, sağlıklı bir şekilde güzel bir sahne yapacağız inşallah.
Aynen. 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 İnşallah. Bir tane <laughs> video çekeyim yine.
Evet. <laughs> Video çekiyorum.
Ne oldu?